İyi akşamlar güzel dostlarım. Beklenen an geldi. Ee, içerisi hınca hınç dolu. Çok heyecanlıyım. Bu, bu akşam malumunuz güzel bir çocuğumuzun tedavi masraflarını karşılayabilmek için yaptığımız bir gece. İnşallah her şey çok güzel olacak. Ee, bütün bu gecede emeği geçen herkese şimdiden çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Ee, bundan sonra da inşallah daha nice güzel bu tarz sosyal sorumluluk projelerinde hep beraber olacağız. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. İlginize, alakanıza. Bizleri yalnız bırakmadınız.
Birbirinden değerli hanımefendiler, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, böyle güzel bir sosyal sorumluluk projesinde sizlerle olmaktan, sizin desteğinizle bu geceyi düzenlemiş olmaktan onur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmasını yapmak üzere Sağlıklı Yaşam Derneği Başkanı Dursun Erdem Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ben şimdi bu kadar bayanlar arasında heyecanlanacağım. Ee, değerli konuklarım, değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir etkinlikte e, katkı sağladınız. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, burada söyleyeceğim birkaç kelime var. Bu Tülay Özçelik'le e, Şükran Hanım'dan Yalova korkması lazım. Düş, düşün, düşünebiliyor musunuz? üç yüz tane bayan cebinden para vererek böyle bir etkinliğe toplandı. Harika bir şey. Yalova'da yedi yüz tane dernek var efendim. yedi yüz tane dernek, hiçbiri bu böyle bir etkinlik yapamaz. Şükran Hanım'a ve Tülay Hanım'a ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir de yönetim kurulumuzu davet ediyorum sahneye. İkinci başkanım Dilek Hanım, Dilek İntepe, Şükran Hanım yanımda, Ayşe Hanım, Hilal Hanım, Hilal Hanım, ee, yönet, Duygu, Duygu Hanım, Duygu Hanım buyurun. Emine Hanım asıl saymanımız. Ön tarafa mı geçelim? Evet. Ben huzurlarınızda tekrar Şükran Hanım'a ve Tülay Hanım'a teşekkür ediyorum. Tülay Hanım'a da bu çiçeği Bu çiçeği sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bütün emeklerinden Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Değerli başkanım, bu ince nazik davranışınız için çok teşekkür ediyorum. Onurlandırdınız beni. Ben de e, bu güzel hanımefendilere, bu güzel anlamlı gecemizde bizleri yalnız bırakmadıkları için hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Ha, öyle mi? Çok teşekkür ediyorum.
Emeğine, yüreğine sağlık.
Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Bu kadar çiçek var zaten burada. Hiç gerek yoktu ama çok teşekkür ediyorum. Çiçekleri de çok seviyorum. Canımsın. Bir müjdem olsun size. Ee, yeni şarkılarımızdan oluşan e, çok güzel e, bir albüm hazırlıyoruz. Bu şarkıları tabii böyle hepsini birden değil de böyle birer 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 e, sunacağız sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yayınladıktan sonra zaten bizden çıkacak, artık sizin şarkılarınız olacak. Ee, sizin desteğiniz bizler için çok önemli. Ee, bekleyin efendim, çok yakın zamanda güzel şarkılarla sizlerle olacağız.
Peki Eşref, bir e, konser vermeyi düşünüyor musun?
Düşünüyoruz tabii ki. Düşünmez miyim? Bu e, işimizin de bir parçası. İnşallah çok güzel konserlerimiz olacak. E, zaten e, o şekilde netleştiği zaman hepsini e, internet sayfalarımızdan paylaşıyoruz tarihlerini. Muhakkak sizin de haberiniz olacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hiçbir aşkı duymuyorum. Kalbim kırık başka aşka. Bir canım var ağlıyorum. Ömrüm feda senin uğruna. Gönül bir al bir koydu, hayat zalim bir suçu. Sen geldin gerçek oldu eller, zaten ölüm söz oldu. Hay! Ay, ay, ay. Nerede öyle? Ne kadar suç kaldı sana, ne kadar duman hala yaşarım Taşıdığım sevdasın sen. Geceleri yandım, uyandım bir belasın sen. Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden vur vur vur. Benim gibi sevenler zaten ölümsüz olur. Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden vur vur vur. Benim gibi sevenler zaten ölümsüz olur. Ölümsüz olur. Hey, çok teşekkürler ediyorum.
Biz burada eğlenirken hastane köşelerinde yatan arkadaşlarımız var. Özellikle bu akşamki gibi çocuğumuz. Ee, onun için biraz daha duyarlılığa davet ediyorum sizleri. Ee, yeni yapılan hastanemize e, P E T cihazı gelmeyecekmiş. Bunu öğrendikten sonra Yalova çapında e, bir imza kampanyası başlattık. Buraya da getirdik bu imzayı. Lütfen tek tek dolaşıyoruz. Alın imzalayın. Hatta evlerinize götürün, komşularınıza imzalatın.
Ne kadar çok imza, cihazımız gelecek yeni hastanemize.
Evet.
Yoksa e, kanser hastalarımız P E T çekimine ya Bursa'ya ya İstanbul'a ya Kocaeli'ne gidecek. Yani Yalova'mız günden güne büyüyor. Çok güzel bir hastane yapılıyor. P E T cihazını da hak ediyor yani. E, onun için ne kadar imza cihazımız gelsin yani. İmza atacağız hanımlar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi eğlenceler diliyorum.
Bıktım illallah, illallah, bize de bir gün kader güler.